Evet, videoyu hazırlıyoruz. İlk çıkış videom ters.
Nereye kadar gidiyorum?
Bunu düzelteceğim.
Buradan. Nereye kadar gidiyorum? Buradan. Umarım bir şey olmaz.
Wolverine yok. Nasıl biriydi?
Yani normal öyle iyi bir bayan gösteriyordu. Çok kültürlü konuşuyordu. Ben doktor düşündüm bile. Onun video yapmak istedim ama hep bakıyordu.
Kaç yaşında?
30, 35, 40.
Esmer, sarışın.
Normal yok. Kaştan, kestane saçlı.
Saçlı, başörtü yok.
Çok kültürlü konuşuyor. Çok kültürlü bile elbiseli kadınlar. İyi İlk defa ben biliyorsun çok kültürlü konuşuyordu.
İlk defa görüyoruz burada.
Ben düşündüm doktor olabilir mi? Hep bana bakıyordu.
Şeytan olabilir.
Hep bu tarafa bakıyordu. Ben de video yapamadım. Yoksa yoktu. Yapamadım.
Evet. Burada pencerenin karşısından dolanıyormuş. Başka oturacak yer yok gibi telefonda konuşuyor. Durmadan saatlerce. Duyduğu şeyi evet buradan geçmiş sonra. Girmiş buradan geçmiş. Evet, önlem almamız lazım. Böyle gitmez diye. Ben biraz yattım. Birkaç saat uyuyayım diye. Sabah uyuyamadık. Hanıma yönelik. Işığım kapalı biliyorlar. Psikolojik terör. Hanım daha fazla dayanamamış. Pencereyi kapatmış. O zaman buradan geçmiş. Aynı konuşmalarla.
Son rekatta nereden çıktıysa sinek suratıma. Evet. Tek bir sinek. Ve o neden belki gönderildi tespit etmek için böyle bir olay var mı? Baskın falan. Tabii bunun geleceğini bilir bunlar. Evet. Balkona çıktı. Aynen böyle. Ara verdim. Hop hop hop. Hı hı. Ya, tabii ona bir şey gösterecek değiller yani. Burnumu uzatır uzatmaz yapılan şeyleri gösterecek değiller. Veya herhangi bir nöbet tutanı bunu yapmak için Volov orada yerleştirdiği yeni balkona çıkınca burnumu uzatır uzatmaz. Evet, benim icabıma bakacak değil mi? Paranoyak olduk. Elinizi ardınıza koymayın. Ya habersiz bir uçan maymun, çünkü öyle yapabiliyor. Hiçbir şeyden bilgisi olmayanları iftiralarla, narsist, narkopat öyle yapabiliyor. Kullanıyor böyle. Smear campaign diyorlar. Suçluyor. Ya da tamamen bu şirkete ait. Bu zaten sabahtan belliydi. Tek bir köpekli uçan maymun tuttu. Tek bir kediyle. Bunun başlangıcını ben kısa video olarak paylaşacağım. Gerisini tam video olarak. Çünkü ne kadar insanı bu tezgaha uyandırabilirsen o kadar iyi. Benim başıma gelecekler önemli değil. Görün yani çevrede tek sinek yok. Tam bizirin namazı suratıma. Ve havlayan beyaz köpeği karşımda işletiyor yerken çıkardı o apartmandan. Hı hı. Yeni taşındıkları yerden. Oradan kaç kez Can kurtaran ambulans. Bu burada ise hiçbir hareket yok. Çalının dibine konan kedi bile yok. Burnumu uzatır uzatmaz. Şimdi bunu kimse geçmezken konuşayım. Biz tesadüf sayacağız değil mi? Burnumu uzattım 1 kilogram yeme. Bob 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 bob. Ve açıp çekmek zorunda kaldım. Sonrasında çıkıyorlar. Çıkacaktı da o yüzden. Hayır. Daha önceki videolarımda var bir sürü. Burnumu uzatır uzatmaz. Hiç tesadüf değil. Hiç umurumda da değil. Gelmesinler buraya, baskıya sıçtırmasınlar. Böylelerini ben gördüm ta nerede. Site dışında gezdiriyorlar. Geliyorlar böyle havalandırma borusunun tam altına sıçtırıyorlar. Öyle bir eyleme çıktılar bence. Bu böyle devam edemez. Bu açığa çıkarıyor. Bunu şimdi paylaşıyorum. Kaç tane bundan daldı burada otururken. Tek bir tane gözükmüyor dışarıda. Buradan çıkıp bütün ilçeyi dolaşayım. Pek az yerde vardır. Gıda satılan yerde veya camilerde. Okullarda belki açıksa. Bize yüklenenler zamanı gelince hayatın bu dünyadan daha öte olduğunu anlayacaksınız. Tam gelip baldırıma kondu ve o köpekler geri geldi. O kadardı. 5 dakika ne yaptıysalar.